Ben bugün arkadaşlarımla buluşacağım gönlümce. Akşama kadar gelmem, haberiniz olsun.
Vallahi ben A V M'ler kapanana kadar gelmeyeceğim, haberiniz olsun.
A V M'ler derken? Tam olarak kaç A V M gezmeyi planlıyorsun Meltem?
Bekir, bence şimdiden kredi kartlarının limitlerini arttır.
Leyla'cığım, sen de azıcık bir çık dışarıda hava al.
Öyle yapacağım anne. Belki Suna ile beraber bir yemek yeriz.
Aa, ne güzel.
Günaydın.
Günaydın.
Ne güzel planlar yapmışsın benimle. Aslında ben okul sonrası arkadaşlarımla yemek yerim diye konuşmuştum ama şu an iptal ettim bile.
Yo, iptal etme. Sen ye yemeğini arkadaşlarınla. Ben beş gibi okulun önünden alırım seni, olur mu?
Tamam, peki o zaman öyle yaparız.
Tamam.
Bana dua edin. Bugün giremediğim bütün sınavlara gireceğim.
Uy benim bir tane. Allah zihin açıklığı versin. Hadi, hadi.
Sağ ol babaanneciğim.
E kahvaltı?
Ben sabah atıştırdım bir şeyler. Size afiyet olsun.
Bol şans.
Sağ ol.
Sağ ol kızım.
Teşekkür ederim canım. Afiyet olsun.
Sağ ol abla.
Abi.
Ben içmeyeceğim. Her şey benim yüzümden oldu.
Nasıl yani? Ne demek o?
Dedemin bana verdiği tesbih. Onu yanıma almadım. Ne zaman onu yanıma almasam bir şey oluyor.
Batıl inanç.
Nasıl bir inanç?
Yani gerçek dışı. Kara kedi uğursuzluk getirir gibi. Aslı astarı olmayan bir düşünce. Senin suçun değil.
Olsun olsun. Ben gene de bir daha yanımdan ayırmayacağım. Onu ne zaman almasam başıma bir iş geliyor. Oğlum size bir şey olsaydı ne olacaktı? Ha? Size zarar gelseydi ne olacaktı?
Allah Allah. Abi sen hep böyle olacaksan bizim kafamız hep silahla yasınlar.
O ne demek oğlum? Ben ne yapıyorum ki size?
Abi ne bileyim hep ağır takılıyorsun yani.
Sertsin, sert.
Yani sevgini göstermiyorsun diyorlar Azamet.
Yok be baba, öyle değil ya. Beceremiyorum ben. Ondandır yani. Ama yemin olsun ki sizin kılınıza zarar verselerdi bu alemi ters düz ederdim.
Pardon. Alo? Alper? Sağ ol, iyiyim sen?
Alpay kim lan?
Üniversitenin arkadaşıymış.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.